Ben kürsüden daha kısalabilen bir savcı bugün gördüm. Mümkün olsa içinden gidip fırrrrt Çağlayan Adliyesi'ne yer altından gidecekti. Ya ne diyeyim ya? Onun da bir anası var, babası var, çocuğu var, yüzüne bakacak. Bu çocukları bu hale getirmeyin ya. Oluru var mı bilmiyorum ama varsa gelsin Akın Gürlek kendi otursun. Gelsin kendi otursun. Nelerin altına imza attırıyorsunuz, neler yazdırıyorsunuz, neler yaptırıyorsunuz. Sonra karşınıza böyle çıkınca kürsüde kaybolan savcı. Biz Türkiye, ben devlet fikrine inanan bir adamım arkadaşlar. Ben devlet fikrinin sahibi bir insanım. Devlet parasız yatılı sınavıyla on yaşından beri devlet okuttu, büyüttü beni. Devletin savcısı bu hale düşmez. Düşmez. Yazıklar olsun. Bu gencecik insanları işte o özel mülakatlarla alıp, özel tayin edip, özel görevlendirip, özel siyasi vazifeler verip bu hale düşürenlerle.